Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Çatısızlar diye adı bile saçma. Komik yani. <laughs> Bir kanal var. Buradaki adam arkadaşlar narsist. Besbelli. Niye biliyor musunuz? Diyor ben diyor bir sürü borderline kadınla oldum diyor. Senin bir sürü kadınla borderline kadın olman için ve diyor benim için intihar ettiler. Antisosyal de olabilir. Çünkü arkadaşlar borderline narsist için asla intihar etmez. Dolayısıyla şunu diyeceğim. Borderline'a saydırmış. İşte şöyle olmayın, işte siz eskortla olun diyor erkeklere. Bakın yani artık öyle bir erkekler öyle bir iğrenç bir şekilde bilgileniyor ki bunu liseli ya da işte ortaokullu, ilkokullu da şey yapıyor, izliyor. Bunlar yasaklanmalı diye düşünüyorum ve cezaya maruz kalmalılar. Kendisi narsist ya da antisosyal olabilir. Çünkü şimdi ben onu anlatmayayım ama biliyorsam ki bu konuyu biliyorum, biliyorsunuz uzman değilim ama kendim bu tedaviyi gördüm. Yani antisosyal dışında asla böyle bir şey olmaz. Zaten adama baktığınızda anlarsınız. Adam şöyle, ya ben diyor borderline'lardan çok daha eğitimliyim, avukatım. Çeşme'de de yatım var kardeşim. Bu lafların hepsi narsizmdir arkadaşlar. Net söylüyorum. Ünlem. Dolayısıyla borderline kadını aşağılamaktan çok sen kadını şey diyor bir de ya ben cinsellik olarak onunla işte oldum. Sen kadını varlık olarak görüyorsun. Üstüne <laughs> diyor ki borderline kadın şöyle kötü böyle kötü. Üstüne bir de millete şey veriyor, vaaz veriyor. Affedersiniz yani tövbe. Yani işte eskort tutun, ne gerek var kadınları şey yapmaya falan. Arkadaşlar çok yanlış şeyler konuşuyor. Ben diyorum ya ilkokul, ortaokullular bunları izlese der ki yani ben şöyle kötü bir erkek olayım. Kötü erkek olmayı bu kadar insanlara şey yapmayın. Bu arada bu adam zaten kendisi hastayken başka kadınlara mesela diyor ki her zaman erkeklerde kırmızı hap yoktur, kadınlarda kırmızı hap vardır. Ama işte aklı başında olan bazı kadınlar şunu yazmış. Yani şey demeye getiriyor. Yani ben herkesten üstünüm. Benim aklım başımda, halbuki alakası yok. <laughs> Aklım başımda benim kurallarıma uyan, beni öven kişiler şunlar. Bunun dışındakiler kırmızı haplar falan. Yani narsist kendisi. Neyse bir izleyin. Daha sonra görün ki eskort tövbe yarabbim ya.
Bakın, hiçbir mesleği ya da hiçbir kadını hiçbir şekilde kınamıyorum. Ama sen borderline'e kalkıp kaşar diyor. Ona kaşar diyor. Eskorta gidin diyor. O mu işte muhteşem falan diyor. Kendinle çelişme. Söyledim ona izlesin diye, o yüzden. Kendine çelişme <laughs> yani ne yapıyorsun? Düzgün konuşalım. Rica ediyorum. Olur mu? Düzgün konuş. Şimdi diyecek ki yarısı var gocunuyor. Bir kere şöyle bir şey var. Sen hastayken, bunu kabul etmiyorken karşı tarafa hiçbir şey diyemezsin. Bir iyileş. İyileştikten sonra görüş milletle. Olur mu?